Siz DM'den biz yorumlayalım.
O. Evet, şimdi sıradaki videomuza bakalım.
Bakalım.
Yazdığı sözün anlamını kendisi de bilmeyen şarkıcı.
Tahayyül et sevdiğim mütereddit halimi, yeknesak duygumla fil hakika sev beni. Vuslatı beklerim ben, hasbelkader sev beni, istirham ediyorum. Pespaye kadın, ne olursun sev beni, istirham ediyorum pespaye kadın. Pespaye kadın, ne olursun sev beni.
Bu üçüncüsü olduğuna göre daha önce muhtemelen <laughs> 2 ve 1'i de vardır ama bence bu kesin Emre Fel ya. Bir şarkısı var ya, sözleri <laughs> hani anlamsız değil de aynen hatırla.
Emre Fel doğru. Müşküle tabi. Evet.
Müşteki zati gönül.
Gönül.
<laughs> Aynen bak bir tane daha var.
Aşkının muteber gülü, nazenin sevdiğim, neredesin?
Ya zaten cosplay.
Nazenin, müşteber, muteber. Hiç bilmediği kelime.
Bu arada cosplay de yapmış. Yani kimi yaptı ve gözlük takılmış, saç uzatılmış.
Tam saçı bile direkt Emre Fel'i taklit etmiş ya.
Evet.
Bak bu da ilki galiba.
Evet.
Yazdığı sözün anlamını bilmeyen aynen bir. Şarkı sözleri ne kadar karışık o kadar iyi yazmış bir de.
Ya evet. Şöyle bir bunu bu arada günlük hayatta kullananlar da var işte. Yabancı kelimeleri çok kullanalım, şey yapalım, böyle bir aydın entel havası olsun, entelektüel duralım gibi şeyler yapıyorlar.
Gibi.
Bu da mesela güzel yakalamış. Gerçi bunun geyiği birkaç yerde daha okumuştum ben.
Duyguların sebebi sensin.
Bak buralar güzel gidiyor.
Müteşekkirim halime. Ehverişer gidişlerin, haydar
Ne?
Hep ben işler.
dönüşlerin, mukadderat dediler halime.
<laughs> Sallıyor mu?
Mukadderat dediler halime.
Ehverişer gidişlerin, haydar dönüşlerin, mukadderat dediler halime.
<laughs> Buketler ne?
Mukadderat.
Berceste duygular, mütevellit sorgular, müşteki kaygılarım
Gerçi.
Bak bak müşteki.
kaldı. Kelamı kibar, tevci veci, velhasıl kelamım kaldı.
Bu arada yapmış. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
O bir şey diyeceğim.
Yapmış.
Çok iyi ya.
Şarkı iyi değil mi abi ya?
Berceste falan dedi ya. Dinlenme tesisi değil mi ya?
Gerçi şey aynı 2-3 <laughs> şeyi vuruyor, akoru vuruyor ama eğer bir şarkıyı çevirmediyse bence bunu
<laughs> İyi oldu. Kıraç gibi yapmış böyle hani.
ya zaten 2-3 tane akoru vurup testini benzeri Anadolu Rock tarzında yaparsan <laughs> şarkılar aşağı yukarı aynı oluyor ki Emre Fel de Anadolu Rockçı.
Şey tarz rock. Sallamış ya ben. 3-5 kelime yan yana.
Bunlar tamam. Buradakiler öyle ama oradakini bilmiyorum işte. Bir bakmak lazım. Ama şey kesin olmuştur yani. Hani böyle kendisi yazdı değil. Bir sözü karıştırıp
Tabii abi yok öyle oturayım da ben bir yazayım falan diyerek yapacağını zannetmiyorum.
Tabii tabii. Mesela Sagopa da öyleydi ya, böyle işte bir şeyler yazıyordu, anlamaya çalışıyordu.
Sagopa'nın sözleri de anlamsızdı ama o bildiğin belli yani.
Anlamsız değil de o şey zaten. Fars Dili Edebiyatı mı ne mezunu ya. Biraz böyle bir eski üstatlardan bir araklamalar <laughs> var aralarda.
Tamam evet. Yakalamış oradan cümleler.
Tabii almış oradan bir tane alıntı. Sonra onun üzerine kendi de biraz biliyor. Kalemi de fena değil. Yaza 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 yaza.
Güzel olmuş ama ben seviyorum.
Tabii. Tabii güzel.
<laughs> Sen öyle deyince bak abi bir tane daha DM'den bir video geldi. <laughs> Bak bak. Sahura karşı.
Abi cidden benziyor ya.
Ya çok iyi, bir dakika dur. Başı alacağım ya. <laughs> Diyor ki
Abi neden bu kadar?
abi yorumları okumam lazım. Fincan kahveyi hatırına saymayınca Sagopa.
<laughs> Fatiha.
<laughs> Korkarım ama Fatiha. 366. rekat.
Bütün bu duaları okuyamam ama.
Bu bir dakika dur yapalım ben.
<laughs> Bir dakika bir şey yapalım ya. Ya dur dur sözlerini onun gibi söyleyelim abi.
Durduramıyorum. Heh, şimdi evet. Durduracağım.
Bakalım ilk ne geliyor? Korkarım ama Fatiha.
Korkarım ama Fatiha.
Burasının devamı geliyor.
Diyordum. Bütün bu da ama bilirim.
Bütün bu duaları okuyamam ama bilirim. Sen giderken.
Kendi adımlarını bu dinden firar eden her söz imandan çıkmış ok gibi.
<laughs> Bu neymiş? Heh, bu dinden firar eden her söz imandan çıkmış ok gibi.
Baytar.
Baytar.
Neyin var ki Rab'dan?
Neyim var ki raftan gel.
<laughs> Çok iyi ya.
Fincan kahvem. <laughs> 365.
366. rekat da çok iyi ya.
gün.
366. günde. <laughs> Aynen 366.
66. gün mü?
rekat.
<laughs> Evet.
Gönderene teşekkür ediyoruz. Ya abi çok iyi ya.
Tesbih.
Sahura kaşmer ne abi?
Sahura kaçmaz da güzel abi. Sahura katmer falan da olur.
Ama çok benziyor harbiden ya. Sanayi ustasına benziyor.
İnanılmaz benziyor ya.
<laughs>
Hakikaten.
Evet abi sıradaki videomuz.
Evet abi.
Aa ben bunu biliyorum. Abi bak bak. Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bak.
Alo merhaba. Abi bize bir meres lazım ya. Meres meres. Araba araba. Seni aradım. Seni aradım. Seni aradım seni. İnternette araba var. Meres var meres. Seni aradım. Sana aradım meres meres. Araba alacağız biz. La bir meres alacak meres meres. Ha. Ne kadar satıyorsun? Ne kadar satıyorsun? Alo ne kadar satıyorsun? Ne kadar, parası ne kadar?
Bir şey anlamıyorum ki abicim ya.
Ne kadar satıyorsun?
Arabayla
O araba ne kadardır?
Araba mı?
He.
Araba 5 lira. Çok.
Çok. 3,5. 3,5 3,5.
Olur mu olmuyor mu? Ha?
Nereden arıyorsun sen? Nereden?
Urfa, Urfa.
Urfa'dan mı? Urfa'dan mı?
Ya şöyle, benim anlamadığım nokta şu. Adam trollüyor gibi düşünüyor büyük ihtimalle beni.
Evet ama sabırla dinledi ya.
Ama şey ısrarla da konuşuyor. Dinliyor bir de şey anlamıyor. Zaten bir araç satıyorsan bilirsin hani oradan aradıklarını.
Ama Meyreleş diyor. <laughs> Meyreleş, Meyreleş diyor adam.
Ya hani bir yerde hani araba araba.
Sonra anladı zaten Mercedes mi diye.
Evet ama ondan sonra şey demedi hani. Devam ediyor nereden arıyorsun? Yani bir de alıcı mısın?
Abi adam Türkçeyi katletti.
Evet.
Bırak şey, karşıdaki adamı sorgulattı. Ben kimim <laughs> diyor adam telefonda.
<laughs> Ama çünkü şey diyor.
Sen diyor sen kimsin? O diyor ki ben kimim diyor. Bak yorumlara bakacağım.
Hani adam kimi ya bu arada soru yanlış.
Doktor yazısı gibi konuşuyor. <laughs>
<laughs> Evet, senin dediğin soru. Adam kendinden şüphe etti ben kimim diye.
Adam, ha bak adam kendine ama abi öyle ya diyor ki ben kimim diyor yani.
Evet ama ya bu ya ben onu demek istiyorum. Ben bir yerden sonra kapatırdım.
Karşıdaki adamın sabrına hayran kaldım diyor. Bak ben de valla kapadım.
Evet.
<laughs> Bak bak Erkan Enaktar.
Enaktarlara koltuğun altında kalıp beni ara.
Diğer adam bu mu diyor. <laughs> Enaktar.
Ama yine konuşuyordu abi.
Kimi aradın diyor, seni aradım. <laughs> Adamdaki şey çok iyi ya.
Adam da bir boşluğa düşüyor ben kimim diyor.
Ben kimim nasıl bir sorudur diyor.
Bu arada felsefenin doğru diye biri yazmış, çok güzel yorum ya.
Öksürüğü bile yazan alt yazıcıyı kutluyorum.
Evet ya. Bu arada tam onu diyecektim bak, videoyu o adam kurtarmış.
Aa çok iyi değil mi?
Çünkü ben de anlayamıyorum.
Ha? Alt yazılara da dikkat et değil mi? Öksürüğü bile yazmış ya. Çok iyi. Ama ekrana büyüttü harfleri. <laughs>
Bak şey de gibi muhtemelen hayatındaki ilk telefon görüşmesini yapan abimiz. Çünkü şey var. Adam telefon görüşürken sağa sola bakıyor, telefonu kaldırıyor, telefonu böyle yapıyor. Hani <laughs> her yerde deniyor yani.
Bir şeyler diyor. O da söylüyor ki
Ya buradaki hain kim abi? O çevresindeki arkadaşları.
video tabii canım belli.
Biri arayıp ya biliyorlar bu abinin böyle olduğunu.
Tabii canım.
Orada video ama güzel işte.
Şey diyor, Fiko Baba mıydı? Vardı ya bir tane.
<laughs>
<laughs> Onun gibi kullanmışlar adamı.
Evet.
Şey, bak diyor ki <laughs> muhtemelen ilk telefon görüşmesini yapan abimizin bile ehliyeti var. Beni niye 5. sırada geçirdiniz diyor. <laughs> Meyreleş.
Bu da utancın olsun be abla.
Adamın kim olduğunu unutturdu diyor. Kimi aradın seni? Her yıl düzenli olarak gülerim. <laughs> Evet bu arada bu video eski.
Evet ben de sonra hatırladım.
Taş devri yazmış. Bana bir Meireles lazım.
<laughs> Meyveneş.
<laughs> Bu arada Meireles de yani bilmezler belki ya.
Bu arada
Eski Fenerbahçe futbolcu Raul Meireles.
bu şey olabilir abi hani Fenerbahçe <laughs> yönetimiyle
Yok. He, mesajlaşma mı diyor?
Meireles bana Meireles arayıp böyle nereden geldiyse.
Bak videonun devamı varmış. Videonun devamında fakirik fakirik 3,5 olsun diyormuş.
Devamında.
<laughs> Fakir adamın arabayla ne işi olur diyormuş.
Aa, devamı komikmiş ya.
Bak görüyor musun? Harbiden ha, fakir adamsan Meireles niye alıyorsun diyor bak.
Ama bir şey söyleyeceğim bak, adam sabretmiş devamında videonun.
Evet.
Dilini sökmüş. Konuşmaya iletişim kurmaya başlamışlar.
<laughs> Anlaşmaya başladı. Abi 4, abi 3,5.
Sonra 4 diyormuş bak, 4 abi 4 abi diyormuş.
<laughs> 5 liraya Mercedes ha, vay be diyor. Adam da buradan mesaj almış.
Evet 5000 lira. Doğru.
Ben hepsini anladım, Urfalı mıyım diyor. <laughs> Çok iyi.
Ya harbiden sıkıntı. Alt yazı olmasa anlaşamayacağız diyor. Haykırdım. Neyse abi tamam, bunda çok yorum var.
Evet abi, baya baya teşekkürler gönderen arkadaşlar.
<laughs> Gönderen arkadaşa tebrik ediyoruz. Evet, sırada ne var?
Bakalım başka videomuz neymiş? Ha, yemek videoları değil mi?
Evet. Sınırsız yeşillik ikram veren efsane köfteci. Abi burada yorumlar var, bir bakalım.
Evet, yorumları sırayla okuyalım abi.
İneğimizle gelebiliriz. <laughs> İnsanlara servisimiz var mı? Bizim inek bir aydır buraya gidelim diye başımın ne yapıyor abi?
Bu bir şey diyeceğim, bu köfte nasıl bir köfte ki abi, köfteci dediği?
Abi çiğ köfte herhalde ya.
Şu an. Ha.
Yok.
Abi şu anda daha hiçbir şey. <laughs> Hakikaten bu ne?
Dur bir izleyelim, başa alayım yorumlarına, dur bakayım. Abi ne oho!
Abi adam alüminyum folyo attı ya.
Turşuya çiğ köfte daha az. <laughs> Harbiden çiğ köfte. Aa, et met geldi.
Aa, köfte geldi oğlum hakikaten.
O çiğ köfte, et, kebap.
Normal köfte de geldi.
<laughs> Bir balyada saman dedik diye.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Dur dur dur. Yorumlara bakacağız abi, dur.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Ya böyle sunum mu olur ya?
<laughs> Öyle mi konur abi o ya?
Adam direkt masaya dümdüz attı ya. İneğin önüne ot atar gibi.
Abi çok kötü ya.
İnsanlara servisi. Bizim inek bir aydır buraya gidelim diyor.
Başım etini ye.
Köfte başına bir dönüm yeşillik düşüyor.
<laughs> Abi hakikaten mi?
<laughs> Harbiden bir kilo olmuş. Böyle yazmış. Diyetinizin bozulmayacağı tek restoran. Evet.
Doğru.
3 köfte bir pide 6 kilo yeşillik. <laughs> Otlamaya mı gideceğiz? Maşallah ahırdaki tosunu <laughs> geldi geldi.
<laughs> Evet abi çok doğru ya. Hakikaten öyle yani. Bir şey söyleyeceğim.
Bir de üstüne limon sıkıyor. Yani tamam o olmasa.
Bir şey söyleyeceğim bak. İlk videonun başına getiriyor ya abi.
Evet. Normal koyabilir yani.
Yok. Şöyle dökmesiyle teker teker koyuyor, ne farkı var?
<laughs>
Çünkü öyle yiyormuş ya. Ha böyle böyle dökseymiş abi.
Aynen doğru diyorsun. Yani. Sınırsız ikram dediği sadece büyük başladığı için. <laughs>
<laughs> Sınırsız ikram.
Bir balyada saman bekledik. Suyu da yalaktan için.
Abi bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Soğanı ortadan ikiye bölmüşler ya.
Ya dümdüz atmış işte tosuna diyor.
Peki sen şu alüminyum folyoyu anladın mı abi?
Hani abi alüminyum folyo?
Bak şimdi bekle. Otlardan sonra alüminyum folyo döküyor abi oraya. Bir şeyler döküyor bak şimdi. Otlar bitiyor.
Masada kesti yalnız.
<laughs> Abi evet ya.
Yani o dokunuş çok önemliydi. Alüminyum folyo nerede ya? Dur bakayım.
Bak şimdi bak al sana. Bu ne oğlum?
Abi o alüminyum folyo değil, peynir ya.
Oğlum o jelatin metalik bir renk ya.
Peynir peynir. O otlu peynire benziyor. Şöyle bakayım.
Oğlum o abi böyle otlu peynir.
<laughs> Hayır. Bak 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 burada da var.
Oğlum alüminyum o ya.
Emin misin? Bunlar niye masaya sersin alüminyum?
Lan yani geniş kadar mantıklı mı geldi sana şu an?
<laughs> Yine alüminyum da yemiyoruz ama. Bence otlu peynir.
Hayır abi şey unutmuş olabilirler mi? Çöp falan.
Bak burada da var.
Evet abi. İşte şeyin folyoyu sarıyorlar ya böyle demir şey kemik kısmı falan.
Sunacağım diye yani masaya da atmazsın onu yani.
Abi o şey neymiş ya hakikaten böyle satura gelip üçe bölüyor.
Masada direkt oraya. Bir tane bir oyun vardı öyle. <laughs> Sebzeleri parçalıyorsun.
Fruit Ninja abi.
Ninja. <laughs> Fruit Ninja aynen.
Adam Fruit Ninja oynamış.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir şey var. Sana bu siparişi versem önüme gelse benim o anda özgüvenim düşer biliyor musun?
İnek miyim ben diye.
Yani bir saygının kendime olan saygım azalacak bir şekilde oradan kalkar onu yerim ve kendime olan saygım bir tık azalır yani.
Yok, hayır, sunum yiyemez yani. Bir tane bu arada aynı şeyi bir köfteci daha yapıyor abi burada. Sunum şekli olarak. Ortaya böyle hani köfte geliyor tabakta, tamam. Sos var diyelim yanına bir tane.
Evet.
<laughs> Metal bir tane böyle <laughs> dümdüz bir tabağa getiriyor. Şu sosu böyle şak diye vurmuş üstüne. <laughs> Koymuş tabağa. Yani insan bir böyle ne bileyim bir şekil mekil verir ya.
Ya.
Anladın mı? Çok kötü görüntüsü.
Abi de eskiden ne güzeldi böyle şeyler ya. Adamlar getiriyordu ortaya böyle diye şeyini koyuyordu. Şimdi bir süs kafandan aşağı limon sıkıyorlar, ateş yakıyorlar.
Sunum şey, şatafat şatafat abi. Ama bu çok iyiymiş ya abi. Direkt böyle yalağa koyar gibi.
Ya acaba abinin burada bu şova bir eleştirisi mi var yani?
<laughs> Diye sunumsuz mesajım var. Yok ya.
Alın size.
Yok abi, bence eleştirme eleştiri değil. Amaç ne biliyor musun? Çok ikram ediyorum. Sınırsız ot.
Abi onları bak onları böyle <laughs> onları böyle şey yapsa bak hepsini ayrı tabağa koysa hafif biraz dilimleyip kesip ayrı tabağa koysa oraya doldurursun gözünü doyurursun.
Daha şeydir o.
Hani bakarım derim işte havuç var bilmem ne var. Bu ne oğlum?
<laughs> Ya yok.
Alın yiyin diye atmış adam yani.
Bence abi çok görünsün diye yapmış ya kesin.
<laughs> Bir de gelmiş. Hayır şöyle bir şey de var. İnanmış biliyor musun? Reklam çekmiş mesela.
Ya çok komik ya.
Sosyal medya paylaşımı yaptırmış.
Yalnız yorumlar daha komik yani. Ben onlara çok gülüyorum abi.
Evet abi. Yorumlar komik de şey de komik abi. Yani buna böyle para vermiş. Sosyal medyadan birilerini çağırmış. Reklamını yaptırmış.
Acaba ya da belki de sonradan düştü hani. Sosyal, yani bilerek reklam için yapmamış da olabilir yani.
Bilmiyorum abi bunu.
Her neyse sonuçta ben gitmem abi. <laughs> Önüne ot dolduruyor.
<laughs> Ya ben böyle yerlere çoğuna gitmek istemiyorum. Yani bunun hani kral olan yerlere de gittim. Abi çok hiç gerek yok ya. Böyle korkuyorsun falan bir şey olacak diye ve onun karşılığını da alamıyorum.
Evet aynen.
Böyle bence şöyle bir şey oluyor. O kadar beni yoruyor ki belki de çok seveceğim ya. Ben sevemiyorum.
Sevemiyorsun yani.
Ya diyorum ki ben bir daha buraya gelmeyeyim de.
Şey için oluyor hani gösteriş ve şov için yapılmış oluyor. Lezzet için değil. Yani ben mesela lezzetiyle meşhur olan bir yer zaten giderim yani.
Ya evet. Heh, gerek duymaz değil mi?
Böyle bir şey yapmaz yani.
Evet işte ben öyle bir şova gerek duyuyorsa bu adam.
Mesela bak şeyde yılların baklavacısı vardır Pendik'te bir tane.
Hı hı.
Şimdi içeri git mesela adamlar hala mesela bundan 50 yıl önceki esnaf gibi. Beyaz önlükleri vardır sunumcuların.
Heh. O bana güven verir abi esnaf.
Dümdüz tabağa koyar böyle. Tabağın da şatafatı yok. Süs müs yok böyle şekilli şüküllü soslar yok. Dümdüz baklavanı yer çıkarsın abi. Ve mükemmel lezzet, bir daha yersin.
Ah İşte abi. Ya zaten bence şey gibi abi böyle hani sürekli böyle yemin ederim falan diyen insana güven vermiyor ya bana.
Anladın mı? O yüzden lezzet çeker zaten. Sonra
Durduk durduk yere. Bu da mesela sen o şovu yapıyorsan hani şey geyiği var ya işte ketçap mayonez işte Amerika'da yemek kötüyse ketçap sıkarsın.
ha, tamam evet aynen.
Bastırırsın. Ben de evde onu şey yaparım bazen böyle sevmediğim bir şey oluyor. Dünden kalmış şey böyle hoşuma gitmiyor. Üzerine bir ketçap sıkıp lezzetlendirip onu yersin. Dünden kalmış makarnayı falan.
Ya da hemen suyu hazırlarsın.
Heh.
<laughs> Yutmadan sen bamya hikayeni hiç unutmuyorsun.
O direkt o hiç onun kurtuluşu yok abi. Onun kurtuluşu yok. <laughs> Bamya gibi. Ama işte mesela bunu yapıyorsan ben şey gibi diyorum. Kalitene güvenmiyorsun demek. Yemeğine güvenmiyorsun. Sen işin şovuna kaçmışsın. Abi baklava yiyeceksin. Şak şak sokuyor. Onu zıplatıyor. Kesiyor. Havuç dilimi arasına bir şey koyuyor. Geri koyuyor. Kesiyor mesiyor. Çeviriyor bir de böyle ağzına sokuyor. Bir dur ya.
Ağzına kadar getir. Abi sal bizi ya. Evet.
Evet.
Değişik konseptimiz oldu bu. Bence beğendim de.
Evet. Yani çok da eğlendik. Devamını da bekliyoruz arkadaşlar.
Sizden gelenler demeyelim de ne diyelim?
Siz demeden biz yorumlayalım DM'den.
Siz demeden biz yorumlayalım. Evet.
Gerçekten arkadaşlar DM'den yollarsanız yorumlamaya devam edeceğiz.
BİLMEZKİŞİ Instagram hesabımızın yorumlarına veya DM'den <laughs> YouTube'da da yorumlara da yazabilirsiniz.
Evet. <laughs> Veya DM.
Hangisini isterseniz. Biz bir dahakine sizin gönderdiklerinizle bir video çekmeyi düşünüyoruz. O zaman olabilir.
Evet, böyle devam edelim. Bu da bir serimiz olsun çünkü gerçekten çok fazla yolluyorsunuz. Aklımıza da bu geldi. İzliyoruz, gülüyoruz çünkü. Dedik ki o zaman madem bize bireysel yollamayıp bilmez kişiye yolluyorlar.
Evet, aynen.
Demek ki bizden bir yorum bekliyorlar diye düşündük.
Bir yorum bekliyorlar. O zaman biz siz demeden yorumlamış olduk.
Evet. Öyleyse yine DM'den bekliyoruz deyip hoşçakalın diyelim.
Evet, o zaman bilmez kişiler olarak siz demeden yorumladık.
O zaman
Hoşça kalın.
hoşçakalın.